Annesi tedavi için çocuğunu doktora götürdü fakat babası polisi aramayı seçti. Max'in ilk tedavisi bittiğinde o ve annesi eve uçmak üzereyken polis ikisini halkın önünde durdurdu ve sorgulanmak üzere karakola getirildi. Babasının polisi aradığını öğrendi. Eve gittikten sonra annesi büyük bir kavga etti ve babası yeniden evden ayrıldı ve Max'i tedavi için yurt dışına götürmeyi kabul etmedi. İkisi arasındaki anlaşmazlık nedeniyle yerel yönetim müdahale etmeye başladı. Max'i korumak için biri gönderildi. Aslında onun aile durumunu anlayıp ardından mahkemeye bir özet rapor yazacaktı. O zaman Max'in yurt dışına gitmesine izin verilip verilmeyeceğine karar verilecekti. Ama soruşturmada karı koca birbirlerinin eksikliklerinden şikayet ettiler. Evlilikleri tehlikedeydi. Annesi Max için kocasına bir adım atmaya karar verdi. Bu noktada anlaştılar. Daha fazla kavga yoktu ve yavaş yavaş geçinmeye başladılar ve birbirlerini hala sevdiklerini öğrendiler. Max'i hastaneye geri götürdüler. Hastane sonunda Max'e ilaç vermeyi kabul etti. Henüz gerçek bir kız olmasa bile er ya da geç olacaktı. En başından beri bir kız ruhuna sahip olduğu anlaşılmadı. Kendi bedeninin içinde hapsolmuş gibi hissediyordu. İlk önce babası tarafından terk edildi, sonra okuldakiler tarafından zorbalığa uğradı. Ama annesinin ve kız kardeşinin her zaman tam desteğini aldı. Kendi gerçek benliğini kabul ettirmeyi başardı. En sonunda Max'in Maxine olmasına izin verdiler. Bu onun elinde olan bir şey değildi. O sadece bir erkek vücuduna hapsolmuş bir kadın ruhuydu.